Herkese merhaba, ben Abdullah. Yeni bir dersime hepiniz hoş geldiniz. Etkinliklerimize devam edelim üslü sayılarla. Aşağıda verilen sayıların üslü gösterimlerini yazınız demiş. 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6. Arkadaşlar burada çarpma işleminin 6 tane 6'yı çarpmamızı istiyor. Bunun kısa yolu arkadaşlar üslü sayıdır. Üslü olarak yazmak gerekirse 6 tane 6 sayı olduğu için cevabımız ne olacak? 6 üzeri 6. Sağ tarafa geldiğimizde onlar var. Bakın görüyorsunuz. Kaç tane 10 var orada arkadaşlar? 4 tane 10 var. O zaman üslü olarak yazacaksak 10 üzeri 4. Bir sonraki işlemimize baktığımızda eksi 8, eksi 8, eksi 8. Burada kaç tane eksi 8 var arkadaşlar? 3 tane değil mi? O yüzden eksi 8'in 3. kuvveti. Sağ taraftaki örnekte 8 çarpı 8 çarpı 8. Burada kaç tane 8 var? 3 tane. O yüzden 8'in küpü. Eksi 2, eksi 2, eksi 2, eksi 2. Burada kaç tane eksi 2 görüyorsunuz? 5 tane değil mi? O yüzden eksi 2'nin 5. kuvveti. Harfli olarak baktığımızda bu biraz üst düzey bir soru olacak. X artı 2, x artı 2, x artı 2, x artı 2. Burada kaç tane var? 4 tane var. O yüzden x artı 2'nin 4. kuvveti. En genel haliyle bakın adet sayısı x artı 2 tane x'in yan yana çarpımı. Kaç tane x var? X artı 2 tane değil mi? Bu üs olacak. X'leri çarpıyorum. O zaman tabana x derim. Adet sayısında üs olarak ne yaparım? Yukarı yazarım. A eksi 3'leri görüyorsunuz. Kaç adet? A artı 3 tane. Adet sayısı üs oluyor. A artı 3 üs oluyor. Taban ise ortak ne bu? A eksi 3'ler ortak olduğu için bir tane ortağı ne yapıyorum? Yazıyorum. İkinci etkinliğimize bakalım. Burada bazılarını artık hepsini cevaplamayacağız. İlk çözümlü kısma bakalım. Eksi 4'ün karesi. Tabanımız eksi 4. Tekrarlı çarpımlar ne oluyor? 2 tane olduğu için, burada adet sayısı 2 olduğu için iki kez yan yana yazdık. Cevabı da ne olacak? Artı 16. Ama bir alttakine baktığımızda parantez yok. Parantez olmadığı için arkadaşlar, parantez olmadığı için sadece taban 4 olarak düşüneceksiniz. Bak hemen sağ tarafa tabanı 4 olarak yazdım. 4'ün bu eksiği en başa alıyorsun. Hiç kale almıyorsun. Yani işleme sokmuyorsun. Bu tabanları yan yana çarpıyorsun. 16 ve başına eksi yazıyorsun. Şimdi gelelim eksi 3'ün 5. kuvvetine. Burada ne demiş? Taban. Taban kaç olacak arkadaşlar? Ne olacak? Eksi 3. Tabanımız eksi 3. Tekrarlı çarpımlar ne olacak? Bu tabanı eksi 3 tam 5 defa yan yana çarpacağız. Yan yana çarptığımızda işaret olarak ne olacak? Eksileri tam 5 tane eksi olduğu için cevabımız eksi olacak. 5 tane 3'ü de yan yana çarparsak ne olur? 243. Bir alttaki örneğe geldiğimizde 3 üzeri 5'e bakalım. Şimdi burada taban ne olacak? Taban 3. Tekrarlı çarpım. Kaç tane 3 yan yana çarpılıyor olacak arkadaşlar? 5 tane değil mi? 5 tane 3'ü yan yana çarptık. Çarpımın sonucu ne olacak? 5 tane 3'ü yan yana çarparsak 243. Bir sonraki örnekte taban bu sefer ne olacak? Eksi 5. Tekrarlı çarpımı. Üstteki sayı 2. O zaman 2 tane eksi 5'i yan yana çarpacağız ve işlemin sonucu ne olacak? 25'e eşit olacak. Bu örnek ise işte daha deminki örnek gibi dikkat edeceğimiz bir örnek. Buna bir yıldız atalım. Bunda taban arkadaşlar ne olacak? Tabanımız 5. Dikkat edin. Eksi 5 değil çünkü parantez yok. Bu eksiği dışarı alacaksın. Eksiği dışarı alacaksın. 5'leri çarpacaksın önce. Ve cevabımız ne olacak? Eksi 25. Aynı şuradaki örnek gibi. Şu iki örnekte mantık birbirinin aynısı. Tamam mı? Bunlara dikkat etmek lazım. Bir sonraki örneğimiz eksi 6'nın dördüncü kuvveti. Taban burada eksi 6. 4 tane eksi 6'yı yan yana çarpacaksın. Eksilerin çarpımından arkadaşlar ne olacak? Artı gelecek. 4 tane 6'yı yan yana çarparsak bu işlemin cevabı 1296'yı bilmenize gerek yok. Ama bir alttaki örneğim gene bu yıldız konacak. Öğrencilerin en fazla karıştırdığı. Bakın arkadaşlar bu örnekte taban aynı diğerlerinde şu yıldızlardaki gibi bir üstteki ve buradaki yıldızdaki gibi mantık aynı. Bakın parantez yok ya, parantez olmadığı için dikkat etmek lazım. Taban burada 6. 4 tane 6 yan yana çarpılır ve en başındaki o eksi parantezin dışında tutulur. 6'ların çarpımı aynı yukarıdaki gibi 1296 olacak ama başında ne olacak arkadaşlar? Eksi olacak değil mi? Gelin bu örnekte yapalım. <clears throat> Buradaki sonuçlara bakalım. Önce çözümlü örneğe bakalım. Eksi 2'nin 0. kuvveti ne oldu? 1'e eşit oldu. Yan taraftaki örneğe baktığımızda 0, 2'nin üzerinde. 2'nin 0. kuvveti 1'dir ve başında eksi olduğu için sonuç eksi 1. Şimdi eksi 3'ün karesine bakalım. Şimdi bu örneğe bakalım. Bu örnekte cevap ne olacak? Şimdi eksi 3'ün karesi. Ne olacak? 2 tane eksi 3'ü yan yana çarpacağız. Cevabımız ne olacak? 9. Ama bu örneğe baktığımızda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buna yıldız bile atılabilir. 2 tane 3'ü yan yana çarpacaksın. 9. Başına da eksi koyacaksın. Cevap ne olacak? Eksi 9. 8 tane eksi 1'i yan yana çarpıyorsun. 8 tane eksi 1'i yan yana çarparsan arkadaşım ne olur? Artı 1 olur. Ama bu örneğe baktığımızda 8 tane 1'i yan yana çarpacaksın ve başına eksi koyacaksın. 8 tane 1'i yan yana çarparsan 1 olur. Başında da eksi var. Yani parantezin içinde mi dışında mı? Üste çok dikkat etmek lazım. Alttaki örnek 4 tane eksi 2'yi yan yana çarpacağım. 16. Ama buradaki örnekte ise parantez yok. 2'nin 4. kuvvetini bulacaksın. 16, başına da eksi koyacaksın.
Bu örneğe baktığımızda eksi 100'ün sıfırıncı kuvveti, bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Ama sağ taraftaki örneğe baktığımızda para 0 100'ün üzerinde. O yüzden cevap eksi 1 olacak. Aradaki farka çok dikkat edin. Bakın 4 tane, 5 tane örnek var. Biri çözümlü örnek. Sol taraftakilerdeki parantezin üzerindeki üsle sağ tarafta parantezin içerisinde ne oluyor? Aradaki farka çok dikkat edin. Şimdi gelelim buradaki açık uçlu sorulara. 2 üzeri eksi 2 negatif üs nasıl bir sonuç elde ediliyor? Bakın. Ne yapıyor? Üssü negatif olduğu için paydaya attı. Paydaya attıktan sonra normal çözümüne bakıyor. Gelelim 2 üzeri eksi 4'e. Ne yapacak arkadaşlar? Bunu paydaya atacak. Paydaya attığında 1 bölü 1 bölü 2 üzeri 4 olacak. 1 bölü 2 üzeri 4 ne olur? 1 bölü 2'nin 4. kuvveti de nedir? 16'dır. Cevabımız 1 bölü 16. Bir sonraki örneğe bakalım. 3 üzeri eksi 3. Bu ne olacak arkadaşlar? 1 bölü 3'ün küpü. Bu da ne olacak? 1 bölü 27. Yan taraftaki örneğe bakalım. 6 üzeri eksi 1 ne olacak? 1 bölü 6'nın birinci kuvveti. Bu da ne? Cevap 1 bölü 6. 5 üzeri eksi 4. Bu ne olacak? 1 bölü 5 üzeri 4. Bu da ne olacak? 1 bölü 25 çarpı 25 ne olacak? 625. 4 üzeri eksi 3. Bu ne olacak? 1 bölü 4'ün küpü. Bu da 1 bölü 64'e eşit olacak. Bir sonraki örneğime bakalım. Parantez olmayan, işte öğrencilerin en çok, en çok karıştırdığı yere geldik. Bakın şimdi. Önce çözümlü kısma bakın. Şu yıldız atacağım yere. <clears throat> Parantez yok. Ne yapıyor? Parantezin başındaki şuradaki parantez yok. Eksiği aynen şuraya yazdı. Sonra negatif üssü pozitife çevirdi. Ben de yapacağım bu çözümlü örnekte eksi 2'nin eksi 3. kuvvetinde önce eksiği yazacağım buraya. Sonra bölü diyeceğim. 1 bölü 2'nin küpü. Bu da eksi 1 bölü 8'e eşit olacak. Bu örneğe geldiğimizde şunu biraz daha büyütelim. Hatta biraz daha büyütelim. <clears throat> Şöyle yapalım. Bir tık daha büyütelim. Daha iyi gözüksün.
Ne yapacağız? Önce eksiği yazacağız. Eksiği yazdık. Bölü 1 bölü ne olacak? Şu eksi 2 paydaya ne olarak gidecek? Eksi 2 artı olarak 3'ün karesi, o da eksi 1 bölü 9'a eşit olacak. Bu örneğe bakalım. Eksi 4'ün eksi 3. kuvveti. Ne yapacağım bu eksiği? Eksi aynen şurada kalacak. Eksi olarak 1 bölü eksi 3, şuradaki eksi 3 ne olacak? Artı olarak paydaya inecek. Bu da eksi 1 bölü 64. Parantezliyken işler çok kolay. Eksi 6'nın eksi 2. kuvveti diyor. Direkt bu eksi 2'yi artıya çevirmek için ne yaptı? Artıya çevirmek için paydaya attı. Paydaya attığında işareti değişti. Eksi 6'nın karesi de zaten ne oldu? 36. Biz de bu mantıkla yapalım şimdi. Bu örneği. Eksi 2'nin eksi 4. kuvveti. Ne yapacağım şimdi? Paydaya atacağım önce. 1 bölü eksi 2'nin 4. kuvveti oldu. Bu da 1 bölü 4 tane eksi 2'yi yan yana çarparsak ne olur? 16 olur değil mi? Bir sonraki örneğim arkadaşlar. Eksi 7'nin eksi 2. kuvveti. Bunu ne yapıyorum? 1 bölü 1 bölü eksi 7'nin, şurasını bir daha yazalım. Eksi 7'nin karesi oluyor. O da 1 bölü ne olacak? 49'a eşit olacak. Yan taraftaki ve son örnekle bitirelim bu kısmı. 1 bölü eksi 5'in kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. 3 tane eksi 5'i yan yana çarparsak ne olur? Eksi 125 olur. Bu eksiyi de pay kısmına, payla payda arasındaki ana kesir çizgisini taşırsak böylelikle bu sorunun altından ne yapmış oluruz? Kalkmış oluruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada üst kısmı, burada söylenen acaba 2'nin kaçıncı kuvveti 4'tür? Hatta biraz daha büyütelim, belki daha iyi görürüz. 2'nin kaçıncı kuvveti 4 yapar? 2'yi kaç defa yan yana çarparsak 4'tür. Kaç defa olacak arkadaşlar? 2 defa. 3'ün kaçıncı kuvveti 27? Kaçıncı kuvveti arkadaşlar? 3. kuvvet değil mi? 3 tane 3'ü yan yana çarparsak. Eksi 2'yi kaç defa yan yana çarparsak eksi 32 olur. Kaç defa arkadaşlar? Tabii ki 5 defa. 3'ün kaçıncı kuvveti 1 bölü 3'tür?
Üçgenin cevabı kaç olması lazım diyor. Üçgenin cevabı kaç olması lazım? Eksi 1 tabii. 3 üzeri eksi 1. 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3'tür. 7'nin kaçıncı kuvveti 1 bölü 49? Bunu düşünemeyebiliriz hemen. Artık yavaş yavaş sorular zorlaşmaya başladı. 49 dediğimiz şey arkadaşlar 7'nin karesidir. 7'nin karesinde pay kısmını alırsam ne olur? 7 üzeri yuvarlak eşittir 7 üzeri. Şimdi 7'nin karesi değil mi? Payda da yukarı aldığınızda ne olacak? Eksi 2 olacak. O zaman cevabımız ne olur? Eksi 2. Sağ tarafa geçelim. Şimdi eksi 5 üzeri üçgen. Bakın burada da eksi var. Burada da eksi var. Tamam, işimiz bu konuda kolay. Ne güzel. Bu eksiler aynı. 5'in kaçıncı kuvveti 1 bölü 125. 125 artık 5'in küpüdür. Bunu da yukarı alırsın. Yukarı aldığında sonuç şöyle olur. Eksi 5 üzeri üçgen eşittir. Eksi 5 üzeri eksi 3. Alın, her şey aynı. O zaman üçgen kaça eşit olacak? Eksi 3'e eşit olacak. Gördüğünüz gibi eksi 3. Bir alttaki örneklerimize bakalım. 2'nin kaçıncı kuvveti 1 bölü 16? Bunu da yapacağım şey 1 bölü 16. 16 sayısı 2'nin 4. kuvveti. Yukarı aldığımda ne olur? 2 üzeri üçgen eşittir 2 üzeri eksi 4. O zaman üçgen ne olacak? Eksi 4'e eşit olacak. 10'un kaçıncı kuvveti 1 bölü 100'dür. Şimdi 100 nedir? 100. 100 10'un karesidir. Bunu da yukarı alırsan 10 üzeri yuvarlak eşittir 10 üzeri. Şimdi 10'un karesi yukarı nasıl çıkacak? Eksi 2 olarak. Artı 2 eksi 2 oldu. Böylelikle cevap ne olacak? Eksi 2. Hangi sayının eksi birinci kuvveti 1 bölü 4'tür? Tabii ki 4 sayısının. 4 üzeri eksi 1, 1 bölü 4'e eşit olur. <clears throat> Hangi sayının eksi 3. kuvveti 1 bölü 8? Şimdi bakın 8 sayısı 2'nin küpüdür değil mi? Üçgen üzeri, o zaman işlemimiz şöyle olur. Üçgen üzeri eksi 3. Bu 2'nin küpünü de yukarı alırsam 2 üzeri eksi 3 olur. Bak üstler aynı. Üstler aynıysa burada da bir eşitlik varsa üçgen neye eşit olacak? 2'ye eşit olacak. Üslü sayılarda çıkarma. Şuradaki 3 6 tane örneği yapıp bu kısmı bitirelim. 2'nin karesinden 2 üzeri 2'nin küpünü çıkar diyor. 2'nin karesi arkadaşlar 4'e eşit. 2'nin küpü de 8'dir. 4'ten de 8'i çıkarırsak ne olur? Eksi 4 olur. 3'ün karesi 9. 2'nin 4. kuvveti 16. 9'dan da 16'yı çıkarırsak ne olur arkadaşlar? Eksi 7. 4'ün 0. kuvveti 1. 4'ün 1. kuvveti 4. 4'ün karesi 16. Bunların toplamı ne olacak arkadaşım? 21'e eşit olacak. Eksi 2'nin karesi ne olacak? 4 artı eksi 2'nin küpü ne olacak? 3 tane eksi 2'yi yan yana çarparsan eksi 8. Bu işlemin de cevabı ne olacak? Eksi 4'e eşit olacak.
Hadi bu <clears throat> son iki tanesini de yapıp bu kısmı bitirelim. 5'in birinci kuvveti arkadaşlar ne olacak? 5'in birinci kuvveti 5 artı 5 üzeri eksi 1. Bu da nedir? Bu da 1 bölü 5'tir. Ne yapıyorduk bu çarpma işleminde? Önce çapraz çarpıp sonra payı ekliyorduk. 5 kere 5 25 artı 1 bölü 5. Bu da ne olacak? 26 bölü 5'e eşit olacak. Sağ tarafa geçelim. Eksi 3'ün sıfırıncı kuvveti. Eksi 3'ün sıfırıncı kuvveti cevap ne oluyordu? 1 oluyordu. Çarpı. Eksi 5'in karesi de 25. Bunları da çarparsak ne olur? 25'e eşit olur. 2 üzeri eksi 1. 1 bölü 2. Artı 2 üzeri eksi 4. 1 bölü 2'nin dördüncü kuvveti. Bu da 2'nin dördüncü kuvveti neye eşit oluyordu? 16'ya mı? O zaman ben buraya direkt ne yazabilirim? 16 yazabilirim. <clears throat> Payda eşitleyelim. Şunu 8 ile genişletelim. Genişlettiğimde o zaman ne olacak? 8 kere 1 8. Bir daha 9 bölü 16. Son sorumuz eksi 3'ün eksi 2. kuvveti. 1 bölü eksi 3'ün karesi olur. Çarpı 2'nin karesi 4 artı eksi 3'ün eksi 3. kuvveti diyor. 1 bölü eksi 3'ün ne oldu şimdi? Küpü. Buna göre ne yapacağız şimdi? Yapmamız gereken şey şu. Öncelikle <clears throat> 1 bölü ne yapmam lazım? Eksi 3'ün karesi 1 bölü 9 çarpı 4 daha var. 4 ile de çarparsam ne olur? 4 bölü 9 mu olur? O zaman ben buraya direkt 4 bölü 9 yazayım. 4 bölü 9 artı eksi 3'ün küpü de eksi 27 yapar. 1 bölü eksi 27. Ya ben bu eksiyi de şu artıyla çarparsam ne olur? 4 bölü 9. O zaman onu şöyle yazarım. O zaman sonuç 4 bölü 9 eksi 1 bölü 27. 3 ile genişletirim burayı. 12 eksi 1 11 bölü 27. 3 ile çarpıyorum. 3 kere 4 12. 12 eksi 1 ne olacak? 11 olacak. Cevap 11 bölü 27.